Allah ülkemize izzet, asalet nasip eylesin. Bu stokçulara da Allah akıl fikir versin. Stokçuluk yapanlar iki bela ile karşı karşıyadır. Bir, görülmedik büyük bir hastalığa düçar olurlar. İki, mutlaka Allah onların malını alır. İki büyük bela kesin beklesinler. Ya milletin malını, milletin yiyeceğini niye stok ediyorsun ya? Mevla bolluk veren odur. Niye yapıyorsun sen bunu? Mutlaka Allah büyük bir hastalık verir. Dünyada çıkar bu. İkincisi, Allah efendi bütün malını alır. Yani bunun Türkçesi şu: veren Allah alır. Senin gibi insanlığa cevru zulmedenlere Mevla bütün imkanlarını derdest eder. Onun için Mevla Celle Celal nimetini yaymıştır. Hep sorarım bu soruyu. Lütfen sesli cevap verin. Bu dünyayı kim yarattı? Allah. Allah dileseydi elli kat büyük yaratamaz mıydı? Allah dileseydi beş yüz kat büyük yaratamaz mıydı? Vallahi yaratırdı. Yani rızkın sahibi Allah'tır. İnnallâhu huver rezzâku zul kuvvetil metin. Bütün güç kuvvet Allah'ındır. Onun için yani burada telaşeye kapılmak, bilmem bir şeyler yapmak, insanların rızkını stok etmek yakışır mı bu sana ya? Zor dönemde esas sen burada seferber olacaksın. Sahabe efendilerimiz ve yusirun ala enfusihim velev kâne bihim hasasa ayeti kerime der ki kendisinin ihtiyacı olsa bile din kardeşim dayanamayabilir, bu darlığa, sıkıntıya katlanamayabilir. Benim içeceğim suyu arkadaşıma vereyim. Ben sabretmeyi bilirim ama ola ki o sabredemez. Ona vereyim. Hazreti Ali'ye radıyallahu anh Efendimiz'e bir fakir gelir. Mevla Teala ve yut'imûne ta'ame. Onlar yedirirler diyor. Ondan sonra esirlere diyor, yetimlere diyor, fakirlere diyor, muhtaçlara yedirirler diyor. Bu ayeti kerime Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz iftar açacak. Meşhur. Kapı çalınıyor. Ondan sonra diyor ki ben yolcuyum diyor. Bana yemek verir misin? Şimdi açılacağım yola. Çöllerde nereden bulayım? Bana bir şeyler, sen peygamber ailesisin diyor. Fatıma annemiz de bakıyorlar birbirlerine. Bir yiyeceğimiz bu. Ama diyor ki biz sabredebiliriz ama oldu ki bu yollarda sabredemez. Adam tevekkülünde sıkıntı olmasın. Al diyor. Veriyor ona. Ertesi akşam bir daha kapı çalıyor. Ben çok fakirim efendim. Ya bana bir şeyler. İftar sofrası ya. Ondan sonra iftar sofrasındaki yemeği veriyor. Meşhurdur bu. Ondan sonra üçüncü gece geliyor. Ben yetimim diyor. Benim bir şeyim yok. Ne olur diyor. Ve yetimen ve esira diyor orada. Yetim. Veriyor ona. İşte Allah Celle Celaluhu bunu takdir ediyor. Yani dardayken, zordayken, muhtaç durumdayken adamlığın orada çıkacak ortaya. Dardayken milleti daha çok dara bırakıyorsun. Zora sokuyorsun. Sıkıntıya sokuyorsun. Niye? Daha çok kazanacağım. Daha çok milleti sömüreceğim. Daha çok milleti vesaire yapacağım diye. Ya sersene şunları ortaya. Herkes döksün ya. Geçen çok ciddi bir gıda işi yapan arkadaş. Hocam depolar patlıyor diyor. O kadar var, var diyor yani. Allah nimetini daim eylesin. E varsa niye bunu yapıyorsun? Niye dara sokuyorsun? Niye milleti? E var olan tamam zaten alıyor. Bir de ne sıkıntıda insanlar var. Bunu anlatırken teşvik olsun diye söylüyorum. Allah kalbimi biliyor. Bizim aşevi var karşı bölgede. Kurduğumuz aşevi bugün orada dağıtım yapan arkadaşlar yani yemin billah ile gözyaşı döküyorlar. Bir aileye gittik diyor. Her Gün böyle servisler çıkıyor, fakir, yetim, muhtaç. Bir aileye gittik diyor. Aile bir yerde diyor böyle bir efendim halı, halının üstünde üç dört tane çocuk böyle diyor. Efendim sarılmışlar birbirlerine. Yakamıyorlar bir şey yani doğalgaz yakamıyor. Fatura ödeyecek halleri yok. Faturaları birikmiş, arkadaşlar ödediler. Erzakları yoktu, erzakları doldurdular. Ondan sonra dediler rahat olun biz ödeyeceğiz. Efendim tekeffül ettiler. Ondan sonra çocuk da böyle sıkışmış. Efendim üşüyor. Ya Allah aşkına biz fakiri düşüneceğiz, yetimi düşüneceğiz, muhtacı düşüneceğiz. E bir de sen şimdi pres yapıyorsun. E esas sıkıntıya düşen yine zengin olmuyor ki, yine fakir oluyor. Sen burada cevru zulmü kime yaptın? Yine fakire yapıyorsun. Varlık içinde olan yani yine aynı nimet içerisinde yüzüyor. E sen kime yaptın sen bunu? Kimin parasını veya kimin malını efendim burada kimden para kazanmaya kalkışıyorsun? Aç adamın ekmeğini de yok etmeye çalışıyorsun. Ya Allah aşkına olur mu bu ya? Allah insaf versin. Burada esas bütün ümmet olarak el ele tutuşarak böyle, yani biz burada gerekirse efendim biz bir şey almayacağız, kendi ekmeğimizde kavrulacağız diye bir el ele tutuşulsa, ülke birbirine sahip çıksa, ama bakıyorsunuz fırsatçılık, birbirlerini efendim sömürmeye kalkışmalar. E Allah rahmet eder mi ya? Ancak bildiğimiz bir şey var. Bazen Allah azabı efendim toptan gönderir, bazen de burada fertlere gönderir. Burada gelecek olan bela fertlere değil stokçulara gelecek. Bir, büyük bir bela ve hastalığa hazır olsunlar. İki, bütün ellerindeki mallar mutlaka çıkacak. Allah merhametlerin eline verecektir. Allah merhametsizlerden alsın, merhametlilere bol nimetini ikram etsin inşallah. Merhametli insanların sayısını çoğalsın inşallah.